Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımda yeniden sizleri hoş gördük. Yine sizlere yepyeni bir videolarda geldim arkadaşlar. Sizlere böyle videoları getirmek için her an çalışıyoruz. Lütfen siz de emeğe saygı olarak kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, yepyeni videolardan anında haberdar olmak için zil tuşunu açık koymayı unutmayın arkadaşlar. Geçelim videomuza. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan inanılmaz görüntülerle sizlerleyim. Ayça Ayşin Turan gelinlik provası mı yapıyor diye sorular başlamaktadır arkadaşlar. Herkes merak ediyor, düğün var mı? Böyle bir soruları cevaplamak için kanalımızı takipte kalın. Yepyeni görüntüleri anında sizler için bildireceğiz. Bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. İyi seyirler.